Bakın yine buraya nüzul yazmış, yanına da bir hadis-i şerif yazmış. Şimdi önce onlar ne yazmışlar onu zikredelim. Diyorlar ki Resulullah şöyle buyurmuştur. Rabbimiz Tebareke ve Teala her gecenin son üçte biri bölümü kaldığı zaman dünya göğüne iner ve şöyle der. Yok mu bana dua eden, duasını kabul edeyim. Yok mu benden bir şey isteyen, istediğini ona vereyim. Yok mu benden bağışlanma dileyen, onu bağışlayayım. Ve sayfa 62'de de diyorlar ki Allah Subhanahu'nun dünya göğüne indiği vakit. Haşa, böyle bir şey Allahu Teala hakkında mümkün değildir. Cevap olarak diyoruz ki nuzul Allah hakkında dünya semasına iner ifadesiyle Allah'ın bir yerde bulunduğu veya yükseklerde olduğu anlaşılır ki Allah'ın mekanı olduğu inancı vurgulanmaktadır. Böyle bir inanç Allahu Teala'yı yaratıklarına muhtaç olduğunu, yaratmış olduğu melekler, insanlar, cinler gibi varlıklara benzetmek olur. Çünkü meleklerin mekanı göklerdir. Cinlerin ve insanların mekanı yerlerdir. Bu varlıklar Allah'ın yaratmış olduğu mekanlar arasında Allah'ın dilediği kadar hareket etmektedirler. Allahu Teala yaratıklarına benzemez. Asla benzemez. Nüzulün bizzat Allah'ın zatıyla yukarıdan aşağıya indiği anlamına geldiği kabul edilemez. Çünkü Allah cisim değildir. Mekan ve yönden münezzehtir. Ayrıca bizzat Allah'ın zatıyla dünyanın semasına indiğini kabul etmek akla da ters gelir. Söz konusu olan nuzul hadisi meleklerin inmeleri manasında veya Allah'ın rahmetinin inmesi manasında anlaşılmalıdır. Çünkü hadisi şerifte geçen nuzul, haşa Allah'ın bizzat kendisi dünyanın semasına indiği anlamına gelmez. O zaman haşa Allah'ın inmekten başka bir şey yapmadığı inancı ortaya çıkar. Çünkü hadis-i şerifte geçen nuzulün gecenin son üçte biri bölümünden itibaren sabaha kadar olduğu geçmektedir. Gece ve gündüz vaktinin dünyanın her ülkesinde bir olmadığı herkes tarafından malumdur. Bu hadis ise dünyanın her bölgesi için geçerlidir.
Yeryüzünün bir tarafı gündüzken diğer tarafı da gece olur. Bu itibarla gece ve gündüzler nisbidir. Dünyanın bir ucunda gündüzse diğer ucunda da gecedir. Yani 24 saat bazında, yani tüm vakitlerde yeryüzünün gece ve gündüz hali olmadığını bilmek lazımdır. Durum böyle olunca Allah fiili olarak arş üzerindedir diyenlere ne demeli? Çünkü bu gruba göre Allah gecenin bir bölümünde dünya gökyüzüne iner. Az önce izah edildiği gibi gecenin o vaktine tevafuk etmeyen hiçbir yeryüzü yoktur. Gecenin tayin edilen o vakti her an ve her zaman yeryüzünün bir tarafına isabet eder. Dolayısıyla hem arş üzerinde hem de yerin gökyüzünde bulunmak iki zıttın bir arada bulunması demektir. Bu safsatağı da akli selim sahibi kimseler asla kabul etmezler. Diğer taraftan bu çarpık inancı çürüten bir başka delilimiz ise arşın göklerden çok daha büyük olduğunu belirten, sıhhatinden şek ve şüphe olmayan kuvvetli hadis-i şeriflerin olmasıdır. Peygamber Efendimiz bu büyüklük orantılarını anlatırken gökler kürsinin yanında çölde bir halka gibi, kürsi de arşın yanında aynı şekildedir. Yani çölde bir halka kadardır. Her göğün bir altındaki göğe karşı olan büyüklüğü de sabittir. Göklerin birinci gökten yedinci göğe kadar müthiş orantılarla büyüyerek yükseldiğine göre yukarıdan aşağıya inecek kişi büyüklükten küçüklüğe, şekilden şekle ve hacimden hacme durmadan bir halden diğer hale değişip duran bir cisim değil midir? Hadis hafızı El-Iraki, hadisi şeriflerin hangi şekilde en doğru bir biçimde tefsir edileceği hususunda şöyle demiştir. Hadisi en güzel açıklayan hadislerdir. Bu nuzul hadisinde geçen nuzulden meleklerin indiği bir başka hadisten anlaşılır. Allah'ın emriyle bir melek iner. Bundan anlaşılıyor ki bu konuda değişik ama sahih açıklamalar var. Ama bu açıklamaların hiçbirinde Allah bizzat kendisi iner diye kabul olunmamıştır. İmam Ahmed bin Hanbel Musned'inde, İmam Kurtubi tefsirinde, Hafız İbni Hacer Askalani Fethul Bari adlı kitabında ve Hafız İbnül Cevzi Zad el-Mesir adlı tefsirinde şöyle dediler. İmam Nesai Ebu Hureyre'den naklettiğine göre Peygamber Efendimiz mealen şöyle buyurdu. Gecenin üçte birini geçtiğinde Allah bir meleğe şöyle nida etmesini emreder. Öyle ki bir başka hadis-i şerifte de yunzilu Rabbuna diye geçmektedir. Yani Rabbimiz indirir diye geçmektedir. Veyahut İmam El-İz İbn Abdüsselam ve İmam Dehlen Allah'ın rahmeti iner manasında söylemişlerdir.